Hoş geldiniz tekrardan. İsmim Ebru, Acıbadem Üniversitesi'nde okuyorum. Benim sorum e, Cuma namazı ile ilgili olacak. E, Cuma suresi dokuzuncu ayette Allah ey iman edenler şeklinde bir hitapta bulunuyor. Ve buradan anlıyoruz ki e, hem kadına hem de erkeğe e, bu hitap.
Hı hı.
E, fakat öyle görüşler var ki kadının işte e, farklı sorumlulukları olduğu için, işte çoluğu, çocuğu, işi, aşı olduğu için e, bu sorumluluktan, böyle önemli bir ibadetten muaf olduğunu söyleyenler var. E, Cuma namazı bu bağlamda sadece erkeklere mi farzdır yoksa kadınlar da kılabilir mi? Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Hocam yarın da Cuma bu arada. Ee, hocam bu çok önemli bir konu. Niye dersiniz? Çünkü gerçekten Allah'ın bu apaçık ayeti sebebiyle Cuma namazına gitmek ve o namaza katılmak isteyen birçok kadın var. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da bu konuda Allah razı olsun gerçekten yani önceki başkan döneminde de ciddi düzenlemeler oldu. Camiler belirlendi. Bu camilerde kadınlar da cuma namazı kılabilecek dendi ama e, bazı hocalarımız bu konuda e, cami görevlileri bu konuda hassas ol- olmasına rağmen birçok kişi de hala da o katı anlayışını terk etmiyor ve kadınlar ayrılan yerleri erkeklerin işgal ettiğini görüyoruz. Cami cemaati de bu konuda çoğu zaman duyarsız yaklaşıyor. Yani memnun olması gerekirken kadın kalkmış burada cuma namazına gelmiş diye sanki senin burada ne işin var der gibi böyle rahatsız edici bakışlarla kadınların mağdur edildiğini görüyoruz.
Evet.
Buradan inşallah doğru mesajları verelim.
Yani şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir e, kadın Allah'a kulluk etmek istiyor. Bu birilerinin iznine tabi. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya da camiler erkekler için var hocam.
Yani niye böyle bir şey olsun?
Bu din erkekler için mi gelmiş hocam yani?
Şimdi Hazreti Peygamber'in hayatına baksınlar. Hazreti Peygamber'in hayatında bunların dediği gibi bir şey yok. Peygamberin Ashab-ı Suffe, Mescid-i Nebevi'nin içerisinde Mescid-i Nebevi böyle beş tane birimden oluşuyordu. Ashab-ı Suffe dediğimiz bir grup vardı. Onların da ayrı ayrı kadın bölümü vardı, erkek bölümü vardı. Mescitte kadınlar da vardı, erkekler de vardı. Hatta Peygamberimizin kadınlara ayrı, erkeklere ayrı hutbe verdiğini gayet iyi biliyoruz. Dolayısıyla onlar hayatın tam merkezindelerdi. Şimdi böyle kadın kat-, karşıtı söylemde böyle kadını hayata katmamak, hani onu erkeğin bir yardımcı unsuru olarak görmek ve erkek ne kadar istiyorsa işte o kadar hayata katılabileceği noktasında bir bakış geliştirilmiş. Fakat ne Kur'an'a bakılır bu noktada ne de Peygamberimizin uygulamasına. Peygamberimizin uygulamasına bakacaklarsa bayramda da, cumada da, hatta vakit namazlarında da, hatta mescidin içerisindeki birimlerin birinin de özellikle kadınlara ayrıldığını biliyorlar yani. Biliyor olmalarına rağmen Hala böyle kadınları ibadetten ve hayattan efendim soyutlama noktasında bir gayretleri var. Niye? Çünkü cahiliye toplumunun kadına bakışı kültürel malzeme olarak bize din diye geldi. Şimdi bir Arap'ın kadına bakışı neyse Allah'ın da kitabını öyle dizayn ettiği varsayılıyor. Bir takım e, hukuki düzenlemeler veya fıkhi bir takım belirlemeler bunun üzerinden şekilleniyor. O kızımızın sorduğu ayeti kerime ile alakalı da son derece can sıkıcı bir takım tahliller ortaya koyuyorlar. Ben ilk bölümde zamir kullanımıyla alakalı bir şey söyledim. O burada da geçerli. O, o kadar açık bir Kur'an üslubu olmasına rağmen bunu bilmiyor olmaları akla ziyandır yani. Biliyorlardır mutlaka. Kur'an-ı Kerim'de kadınlarla alakalı eğer özel bir hüküm varsa kadın kalıplar ve kadın ter, e, zamirler tercih edilir. Eğer böyle bir özel gönderme yoksa ifadeler erkek kullanımdan götürülür. Kelimeler erkek olduğu için ama muhataplar bütün inananlardır.
İnananlar.
Yani ya eyyühellezine amenu ifadesinde amenu kelimesi müzekker bir kalıp olduğu için bunda erkekler kastediliyor denemez. Yani gerçekten ayıptır yani bu. Eğer öyleyse o zaman oruç ayeti de erkeklere hitap ediyor.
Abdest ayeti hocam.
Namazda ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's salati, kumtum müzekker kalıptır. Fagsilû müzekker kalıptır. Eydiye küm, küm erkeklerle alakalı müzekker kalıptır. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu din zaten kadınlar inmemiş oluyor o zaman hocam. Yani bu anlayışta zaten kadını bağlayan hiçbir ayet kalmıyor yani. Oruç kalmıyor, namaz kalmıyor, abdest kalmıyor, zekat birçok hiçbir konu kalmıyor zaten.
Yani hepsi işte akimus salate ve atuz zekate işte yani. Ee, belki şey diyebilirler. Ekimne salate ve atine zekate ifadesi de var şeyde. Ee, Ahzab suresinde. Ama o Hazreti Peygamber'in hanımlarıyla alakalı özel. O özel yani. O, o hanımlarla alakalı. Hatta o hanımlarla alakalı özel bir hüküm olması e, olduğunu gayet iyi bildiğimiz ve karne fi buyutikunne. Evlerinizde oturun ifadesi, vakarınızı koruyun, evlerinizde oku, oturun ifadesini sakın dışarı çıkmayın diye algılıyorlar. Halbuki o değil. Mesele asla ve asla o değil yani.
Hocam zaten siz diğer kadınlar gibi değilsiniz diyor yani. Hem inanan tabii Ahzab suresine geçiyor.
Evet öyle diyor zaten. Başka ayette öyle diyor. Ya eyyühen nebi, evet. Ya nisa nebi lestünne ke ahadin minen nisai. Diğer kadınlar gibi değilsiniz. Bir kötülük yaparlarsa ceza iki kat çıkıyor. İyilik yaparlarsa da ödül iki kat.
Bir stratejik bir durumları var. Yani peygamber eşi olmaları sebebiyle yani toplum içerisinde
Elbette, elbette onların her şeyden öte ümmetin annesi olmak gibi bir ayrıcalıkları var. Peygamberimiz vefat ettikten sonra onun hanımlarının herhangi biriyle başka bir müminin evlenmesi ebediyen haramdır. Ayrı bir şey söylüyor.
İşte onlara özel bir takım meseleleri ümmetin geneline dair bir hüküm çıkartılacak sonuç olarak görüyorlar. Bu doğru değil kardeşim. O özel bir hüküm alanıdır, muhatabı özeldir. Oradan özel hükümler çıkartılmaz. Oradan mesajlar çıkartılır. Yani bunu böyle söyleyince sakın ha Kur'an'ın bir bölümü tarihseldir demeye getirecek bir söz söylüyor değiliz. Kur'an-ı Kerim'in her bir bölümü ya doğrudan ya dolaylı olarak, ya hüküm açısından ya mesaj açısından evrenseldir. Dolayısıyla bu ayetler de hüküm olarak e, yöreseldir, yani özeldir ama mesaj açısından geneldir, evrenseldir. Şimdi Cuma ile alakalı ayete gelince, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lis-salati min yevmil cumuati, günün adı verilerek namazına, ibadete gönderme yapılan ayet, sureye adını da veren bu ayet böyle tek bir ayettir Kur'an-ı Kerim'de. Günün e, adı var yani. Yevmül cumua, Cuma günü, toplanma günü. E ne oluyor peki? Ne diyor Allahu Teala? Buyuruyor ki e, ne diyor ayeti kerime? Fes'av ila zikrillahi.
Allah'ın zikrine karşı.
Allah'ı anmaya koşun. Ha, fes'av şeydir, müzekker kalıptır. O zaman Allah'ın zikrine sadece erkekler koşacak. Niye? Bir ay, bir cümle daha var, oradan geliyor. Vezerul bey'a. Alışverişi bırakın. Ha, madem ki alışverişle alakalı, demek ki alışverişi yapanlar erkekler olduğu için cuma namazı kılmak da erkeklere farzdır. Bu nasıl bir mantık ya? Yani böyle bu nasıl tersinden, kulağını tersinden e, abondona etmektir? Bu neyin nesidir yani?
Hocam alışverişi erkeklerin yaptığının göstergesi ve ölçüsü nedir yani bu arada?
Şimdi, şimdi bak kardeşim, bak ne var şimdi.
Geçmişten gelen.
Bir sonraki ayette, hadi tamam orayı okuyalım şimdi. Feyzâ kudiyetis salatu. Namaz bitirildiği zaman, namaz kaza edildiği zaman demek değil o. Namazın kazası, namazı vaktinde kılmaktır. Namazın kazası namazı vaktinde kılmak. Kada bir hükmü vaktinde yerine getirmek demektir. Feyzâ kudiyetis salatu. Namaz bitirildiği zaman fenteşiru fil ardı. Hani herkes şeyine dağılsın, işine gücüne dağılsın.
Yeryüzüne dağılın.
Vebteğû min fadlillahi, işte Allah'ın yarattığı ihsanından arayın.
Rızıklarını
Vezkurullaha kesiren, Allah'ı çokça zikredin. Allah'ı çokça zikretmek o zaman kadınlara yönelik bir emir değil. Kadınların Allah'ı zikretmesine gerek yoktur diyebilir misin? Yok. Niye? Ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikren kesira var. E orada da ya eyyühellezine amenu. Burada da aynı. Nereden çıkar? Nereden bu ayrımı yapıyorsun yani? Sonra Vezkurullaha kesiren lealleküm tuflihun. Kurtulasınız, felaha erişesiniz diye Allah'ı çokça zikredin. Peki devam edelim. Ve izâ ra'ev ticareten ev lehven. Bir ticaret gördükleri zaman ya da bir eğlenceyle karşılaştıkları zaman infaddu ileyha, oraya doğru yönelip gidiyorlar ve terekûke kaima, seni tek başına ayakta terk ediyorlar.
Ya da bir eğlence.
Kim bunlar? Erkekler. E ne oldu şimdi? Burada övücü bir şey yok. Peygamberimizi tek başına bırakmışlar. Gerisi gelip bıraktı, bir ticaret kervanı gördü. Hurra, hepsi çekti gitti. Burada gidenler kadınlardır diyemiyor. E ama burada övücü bir şey yok. Bunu kim yapıyorsa bu kınamayı hak ediyor demek.
Tabii.
Erkek yapıyorsa erkek, kadın yapıyorsa kadın. Dini yükümlülükler erkek kadın arasında herhangi bir ayrıma tabi tutulamaz. İfadelerin erkek kalıpta getirilmesinin tek sebebi kadınlara ayrıcalıklı bir hüküm içermemesidir. Eğer ayrıcalıklı bir hüküm söz konusu olacaksa onun kalıbı ayrıca tercih edilir. Bunun da Kur'an'da örnek, örnekleri vardır. İsteyen o örneklere hemen anında ulaşabilir.
Hocam Kur'an-ı Kerim'deki her bir ifadenin çok incelikle kullanıldığını biliyoruz, görüyoruz bunları. Dolayısıyla yani haşa Allah'ın kitabında bir eksiklik, kusur söz konusu değil ki, yani Allah ne gerekiyorsa gerektiği gibi zaten bunu en güzel şekilde ifade ediyor ayetlerinde.
Evet. Yani
Burada bir karmaşa oluşacak bir şey de yok. Bir de hocam tabii yani bunu hemen bitirmek istiyorum, diğer soruları da alalım diye, ama şöyle bir anlayış da oluyor. Tamam, Kur'an-ı Kerim'de evet yani bu e, kadına da erkeğe de söyleniyor ama ama peygamberimizin şöyle şöyle işte onlara verdiği izinler var şeklinde. Dolayısıyla bunun uygulanması lazım. Yani kılsa olur ama kılması farz değildir şeklinde.
yok öyle bir şey yok.
Yani bu kabul edilebilecek bir şey mi hocam?
Ya ben bir de yok kardeşim.
Yani Allah'ın apaçık ayeti varken.
Bunlar, bunlar asla kabul edemeyiz. Bak ben size, ben bu program vesilesiyle bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bir farz-ı kifaye diye bir şey var. Farz-ı kifaye. Ne demek farz-ı kifaye? Bir grup yapıyor, gerisi yırtıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya biz yapıyoruz iki kişi, öbürü de kurtuluyor. Nasıl oluyor bu ya? Böyle bir şey olamaz. Herkesin görevidir. Yapan ecrini alır, yapmayan hesabını verir. Yani e, yani böyle korkunç ayrımlar yapıldığı için işte birileri bundan muaf tutuluyor. Peygamberimiz diyoruz ki işte cuma kıldırmış, kadınlara ayrı hutbe okumuş, erkekler ayrı hutbe okumuş. Bayramı da öyle, cuması da öyle, vakit namazları da öyle. Ashab-ı Suffe'nin yarısı kadınlardan oluşuyordu diyoruz. E oraya bak yok. Ayete bak yok. Ne diyor? İşte ya evledine amenü de hitap erkekleredir. O zaman Müminun suresinin birinci ayeti var. Ne diyor biliyor musunuz? Kad eflehal müminun. Mümin erkekler kurtulmuştur. E, el müminun erkek kalıp. El müminatu demiyor. Yani böyle bir mantık olabilir mi ya? Buradan bunu en çok ben bunu derslerde anlatıyorum. Kızlar karşı çıkıyor buna.
Biz, kızlar karşı çıkıyor. Diyor ki çocuğu vardı. Ben de diyorum ki kızım sen ilahiyatın öğrencisisin. Senin çocuk mocuk yok. Sen hele bir git. Hele sen bir başla bakalım. Bu toplum bir görsün ki aa, cuma kadınlara da farzmış meğer. Kadınlar da kılması gerekiyormuş diye. Bir başla. Bir işi yapmak isteyen çaresini bulur. Yapmak istemeyen de bahanesini bulur.
Hocam biz buradan hazır e, Cuma'ya da girmişken
Cuma kadın erkek bütün müminlere farzdır mesela. Kimsenin izni de şart değildir Emreciğim. Ben on beş gün önce Konya'da konferansa gidiyordum Cuma günü. <laughs> Bileti tam Cuma saatinin hemen ötesine almışız. Cuma kılınacak, kılınmayacak, nasıl kılacağız filan diye bir tedirgin oldum. Havaalanına gittim. Nerede Cuma kılınıyor? Alt katta. Oraya inersek uç, uçağa yetişemeyeceğiz. Ben dedim ki bu katta mescit yok mu dedim. Var dedi. Ama hadi kılalım orada. Bir tanesi dedi ki ama oraya izin yok. Kimden izin alacağız dedim. Bu izni Allahu Teala izne bağlamadı. Bu Allah'ın emridir. Ben dedim burada cuma kıldırıyorum bu mescitte. Orada bir arkadaş var dedi ki Mehmet Okuyan burada cuma kıldırıyor gelin. Bir anda doldu mescit. Orada hutbede okuduk. Cuma'yı da kıldık. Cuma namazı Allah'ın emri kulların içtihadına kurban edilemez. Cuma namazı Allah'ın emridir. Başka içtihat konuları bu emri gölgede ya da ikinci planda bırakabilecek güçte değil.
ve kadın erkek ayrımı olmaksızın farzdır.
Evet.
Dolayısıyla e, bu konuda yetkilileri de inşallah biz bu e, düzenlemelerin arkasında durmaları ve bu e, problemleri çözmesi noktasında da en azından çağrı yapmış olalım.
Evet.